Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Ve biz de sektörün nabzını Çanakkale Biga'da tutmaya karar verdik. Ve şu anda Atatürk'ün dediği gibi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyerek Biga Elit Spor Merkezi'nde soluğu aldık. Ve antrenörümüz Sayın Salih Kaya yanımızda. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Sağ olun, biz de iyiyiz. Şimdi sağlam kafa sağlam vücutta bulunur.
Evet.
Ama bunun için tabii ki çalışmalar ve spor yapmamız gerekir.
Spor yapmamız gerekiyor.
Bu anlamda da Biga Elit Spor Merkezi'nde birçok çalışmalarımız var, uygulamalarımız var. Onlarla ilgili biraz bilgi alacağız. Çalışmalarımızla ilgili ama öncelikle ben sizi biraz tanımak istiyorum.
Tabii. Öncelikle kendimi tanıtayım. Salih Altınkaya, aslen Bigalıyım.
Hı hı.
Bu işletmeyi 3 yıl önce kurduk burada.
Hı hı.
Sektöre yönelik çalışmalarımızda pilates, step, aerobik, bayan hocalarımız mevcut.
Hı hı.
Ve daha çok sağlıklı zayıflamaya yönelik kardiyo çalışmalarımız mevcut. Onlarla ilgili de spor yapmadan kesinlikle zayıflama olmaz diyoruz. O şekilde.
Hı hı. Şimdi Biga Elit Spor Merkezi'nin çok farklı bir ayrıcalığı var. Burada tamamen hanımlara ve beylere yönelik özel günler tesis edilmiş durumda. Öyle değil mi?
Evet, öyledir.
Peki bu uygulamalar nasıl yapılıyor, nasıl gerçekleşiyor? Biraz çalışmalardan bahsedelim sevgili izleyenlere.
Öncelikle bayanlardan bahsedelim.
Tabii buyurun.
Bayanlara özel günlerimiz var, seanslarımız. Bayanlara özel günlerimizde 3 tane bayan antrenörümüz var. Bunlar hepsi her branşta hani kendi alanında uzman kişiler.
Deneyimli, tecrübeli kişiler değil mi?
Evet, deneyimli, tecrübeli. Pilates antrenörümüz var, step antrenörümüz var ve fitness antrenörümüz var. Bayan üye geldiği zaman sağlıklı bir şekilde başladığı zaman kişinin isteğine göre tamamen yönlendirme oluyor ve sağlıklı bir şekilde kilo vermesi gerekiyorsa kilo veriyor. Yani sağlıklı kalması gerekiyorsa ona göre ayrı bir çalışma oluyor.
Evet, yani burada tamamen uygulamalar kişinin bünyesine göre, kişiye özel bir hizmet var.
Mesela kişinin, evet, evet, aynen. Hı-hı.
Bu anlamda tabii ki burada eğitmenlerimiz, antrenörlerimiz, bunların hepsi tabii ki uzman, eğitimli kişiler.
Evet, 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 hı-hı.
O anlamda da aslında burada zayıflamak ve tabii ki bunun yanı sıra fit de kalabilmek, bu zayıflamanın devamını adına bunu sürdürebilmek için muhakkak bir spor merkezine gelmeleri gerekiyor, öyle değil mi?
Evet, evet, aynen öyledir.
Sizce sağlıklı kalmak mıdır amaç yoksa fit kalmak mıdır?
Bizce ikisi de önemlidir. Hem sağlıklı kalmak hem fit kalmak. Şöyle bir şey diyebilirim size. Spor yapmadan bir kişi kilo verebilir ama sağlıklı kilo veremez çünkü Diyetle birlikte metabolizma yavaşlıyor ve sıvı kaybı oluyor çok fazla.
Hı hı. Ve insanlar da onu zayıfladım gibi algılıyor.
Ama evet, evet, aynen. Diyeti bıraktığı zaman tekrar aynı kiloları geri alıyor. Yani bu kiloları geri almaması için sağlıklı bir şekilde spor yapıp ve diyet yapması gerekiyor. Diyet değil aslında sağlıklı beslenmesi gerekiyor. Biz onu öneriyoruz. Evet.
Aslında diyet ve spor bir bütün olmalı.
Evet, biz diyet olarak görmüyoruz bunu, sağlıklı beslenme olarak görüyoruz ve o şekilde öneriyoruz gelen üyelerimize.
Öyle değil mi? Hı hı. Tabii burada zayıflamak için, fit kalabilmek için de önce sağlık tabii ki ama ondan sonrasında da fit kalabilmek adına da burada buraya geldiklerinde uzman bir ekiple birlikte zayıflayabiliyorlar ve bunun yanı sıra da fit kalabiliyorlar.
Tabii. İlk önce sağlık diyoruz. O şekilde. Evet. Hı-hı. Evet.
Öyle değil mi?
Evet, aynen öyledir. Kişi tamamen kendine özgü ne yapmak istiyorsa burada ona göre branş seçiyor. Pilates olabilir, step olabilir, kardiyo yapmak isteyebilir veya yani step'i, pilatesi sevmeyebilir.
Hepsini de yapabilir.
Hepsini de yapabilir. Tamamen özel antrenörler eşliğinde kişi özel bir çalışma uygulanıyor.
Şimdi buraya gelen bayan olsun erkek olsun ilk evvela öncelikle bir muayene ediliyor.
Evet.
Ondan sonrasında vücudunun nereleri zayıflaması gerekiyor, neler yapması gerekiyor ve bu arada da bir diyet listesi çıkarılıyor zannediyorum, değil mi?
Evet. Hı hı.
Ve bununla birlikte tabii ki egzersiz listesi de çıkıyor.
Evet.
Ondan sonrasında da buradaki tüm aletlerden faydalanabiliyor, yararlanabiliyor zannediyorum.
Evet. Hı hı. Evet, aynen öyledir. Dediğim gibi hani yani bazı üyelerimiz 110 kilo, bazı üyelerimiz 80 kilo. Öyle örnek vereyim ben size. Yani 110 kiloluk üye ile 80 kiloluk üyemizin yani kesinlikle programı aynı değil. Çok farklı programlar doğrultusunda kişi özel bir program çıkıyor ve o şekilde bir beslenme uyguluyor.
Hı hı.
Onu diyeyim ben size.
Bu da tabii ki onların sağlıklı kalabilmeleri adına ve sağlıklı zayıflayabilmeleri adına önemli.
Tabii, evet, evet, aynen öyle. Evet.
Burada da yapılan uygulamalar mevcut, programlar mevcut.
Hı hı. Evet.
Bu her şekilde faydalanabiliyorlar ama bayan ayrı ve erkek ayrı günlerde rahatlıkla spor yapabiliyorlar.
Evet. Tabii. Evet.
Sağlıklı kalmak adına. Öyle değil mi? Ayrıca sizin çok farklı bir özelliğiniz daha var.
Evet, aynen öyle.
Siz aynı zamanda güreşçisiniz.
Evet, yağlı güreş yapıyorum ve güreş antrenörüyüm.
Yağlı güreş.
O şekilde.
Aynı zamanda güreş antrenörü olarak da hizmet veriyoruz.
Hı.
Bununla birlikte tabii ki projelerimiz de var, değil mi?
Evet. Evet. Şu anda belgesel çekeceğiz Kısmet diye.
Hı hı.
Onun çalışmaları var. Kısmet'in tarihi Biga olduğu için tarihi bir belgesel. Bunu kaymakamlık destekli. Öyle bir kitap çıkacak.
İnşallah tabii orada da siz de destek olacaksınız.
İnşallah. Hı hı. Evet. Hı hı.
Peki bundan sonrasında neler yapmak istiyoruz? Projelerimiz var mı? Düşüncelerimiz var mı?
Ya bundan sonrasında hani tamamen hani sağlıklı zayıflamaya ve kişisel programlara yönelik daha farklı şeyler, çalışmalar yapmayı düşünüyoruz. Ya Kesebilir.
Peki spor olarak halkın bakış açısı nasıl?
Hı hı.
Yani çok büyük bir talep var mı?
Hı. Evet. Yani şu anda talep var. Bizden önce bu yoktu. Yani tamamen hani kişi sağlıklı kilo verip ve istediği fiziğe geldiği zaman kişi zaten hani hiç spor yapmamış da olsa yaptığı işi seviyor ve düzenli geliyor.
Hı hı.
Yani düzenli geldiği için de düzenli besleniyor. Düzenli beslediği için de istediği gibi şey yapıyor. Fiziğe sahip olabiliyor.
Aslında sadece burada zayıflamak değil amaç.
Beslenmeyi öğreniyor.
Beslenmek de çok önemli ama aynı zamanda da bu tür farklı organizasyonların, farklı çalışmaların özellikle gençlerimiz çok büyük bir faydasını görüyorlar.
Evet. Evet.
Çünkü sağlıklı kalabilmek adına buraya geldikleri için çok farklı yerlere yönelmekten de kendilerini alıkoyuyorlar.
Evet. Hı. Evet.
Öyle değil mi?
Evet, aynen öyledir.
Peki çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz tüm bilgiler için.
Hı hı.
Bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için son olarak sevgili izleyenlere ve özellikle sağlıklı kalmak, fit kalmak ve zayıflamak isteyenler için tavsiyeleriniz neler olur?
Evet. Evet. Hı hı. Evet. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Buraya gelip bu görüntüleri aldığınız için. Benim gençlerden tavsiyem spor yapmaları ve sağlıklı beslenmeleri.
Hı hı.
Yani bu şekilde yani gelecekleri adına evet bunları öneriyorum en çok.
Gelecekleri adına değil mi? Peki sadece gençlere değil zannediyorum değil mi?
Her kesime hitap ediyoruz.
Kendini
<laughs> Evet. Evet, aynen.
genç hisseden bayan erkek hiç fark etmiyor.
Hı hı.
Sağlıklı kalmak adına bu tür merkezlere gitmelerini tavsiye ediyoruz.
Evet, biz mutlaka yani
Yani illa Biga Elit Spor Merkezi'ne gelmeleri gerekmiyor.
yok yani bunu dışarıda da yürüyebilir. Herhangi bir fitness salonuna da gidebilir ama sağlıklı spor yapmalarını öneriyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Biga Elit Spor Merkezi'nden aktaracaklarımız bu kadar. Çanakkale turumuz devam edecek. Bizi izlemeye devam edin.